Herkese merhaba. Biz bugün İpek'in odasını, evet, yeni odasını boyayacağız.
Yeni odasını boyuyoruz. Eski odasını daha büyük bir odaya taşıyoruz. Onun odasında çalışma odası yapacağız.
Bakalım bizi neler bekliyor. Rengimiz çok güzel.
Boşalttık içeriği ya.
Lila'nın üzerini kapatacağız. Polisanla. Bakalım. İnşallah çok güzel olur. İpek de çok beğenir.
Evet, ben boyadıysam beğenir.
İnşallah. Hadi bakalım. Badana nasıl gidiyor?
Bilmiyorum gidiyor ama iyi bir gidiyor, kötü bir diyemiyorum.
Rengimiz güzel ama ilk katta bir şey olmadı.
Alt kat daha koyu.
Evet.
Normal.
Bitince bakalım nasıl olacak. Birinci katımızı bitirdik. Şimdi küçük bir fırça almaya gitti Batuhan.
İkinci kat açacağız.
<laughs> O saçlar ne? <laughs> Şimdi ikinci kata atma sırası geldi. Rengimiz çok güzel oldu. İpek de çok beğenecek kesinlikle.
Ben boyadım.
Nasıl gidiyor? Çoğu bitti, azı kaldı, hadi.
Dikkat et boyar.
Ups. Aa, bir sürü boya.
En iyisi boyacı tutmak.
<laughs> Hani sen yapabilirdin?
Yapıyorsun da yoruluyor insan.
Güzel oldu, güzel. Rengimiz güzel oldu. Ev sahibimiz her yeri alçıpan yaptığı için şimdi buraları da boyamak zorunda kalıyoruz. Bakalım bitince nasıl olacak.
Nasıl gidiyor boya?
Az kaldı.
Boyada son durum ne? Bitiyor mu?
Ama ben boyadan önce bitti. Şu anda okey deniyor.
<laughs>
Böyle yerlere niye yaparlar ki? Çekil kalk. Çekil, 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 çekil. Burcu Hanım çekilirsen de boya yapacağım.
Aa, burası kalmış, burası kalmış. Olamaz. Bu gözünüzden nasıl kalkmış Batuhan Bey?
Kaç oldu? Orayı ufak detayları ayrı fırçayla boyayacağız şimdi.
Ufak detaylar. Hadi bakalım. Kaç saat oldu?
Çok saat oldu.
Evet, çok oyalandık. Hadi bakalım bitsin de. Güzel olsun.
Boyalar kurudu. Kurumadı mı?
Kurudu.
Niye istiyorsunuz?
Şimdi İpek'e gösterme zamanı geldi. Bakalım beğenecek mi? İpek! İpek gelir misin?
Bakalım beğenecek misin?
Aşkım. Beğendin mi? Ha?
Bir şey yapmadım.
İpek'cim beğendin mi bu rengi? Bu görevi de güzel bitirdik değil mi?
Başarıyla tamamladık.
Evet. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Baş parmak. Ayağıma yapıştı.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Bizi beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi de tabii ki. Görüşürüz.
Here we go.